Bronze en sevdiğim neydi bu? Makeup Revolution'ın Fla- ha. Merhaba. Merhaba. Bugün merhaba. Merhaba. Bugün uygun fiyatlı ürünlerle size böyle bir makyaj rutini videosu çektim. Umarım beğenirsiniz. Birçok tüyo olacak. Biraz da sohbet ettik ufak tefek aralarda. Şimdiden iyi seyirler. Reklam yok ya, artık yeter. Evet. Suyumuzu içmeyi unutmuyoruz değil mi? Bu arada Instagram'da takip etmiyorsanız haftalık hedefler koyuyoruz. Nasıl hedefler? Mesela her gün sabah uyanır uyanmaz bir bardak su içmek. Her gün bir şey için en az şükretmek ve her gün yatmadan önce bir sayfa kitap okumak gibi hedefler koyuyoruz. Ve bunu bir hafta boyunca yapıyoruz. Sonra bir hafta geçtikten sonra bir tane daha ekliyoruz. Sen de katılmak istiyorsan Instagram'ımı ziyaret edebilirsin. Evet, başlayalım. Şimdi öncelikle güneş kremi. Bir süredir bu güneş kremini kullanıyorum. Çalışıyor mu? İçeriği nasıl? Bu konu hakkında çok bir fikrim yok ama çalışıyor gibi geldi bana. Uygun fiyatlı olarak iş gördü gibi geldi. Annemden çaldım. Sonrasında güneş kremimizi sürdük. Ben sürdüğüm için şimdi daha sürmeyeceğim. Bu Note'un B B kremi Advanced Skin Corrector olarak geçiyor. Şöyle bir ürün. Uygun fiyatlı ürünlerin arasında en güzel B B krem ya da fondöten ten ürünü diyebilirim. Çok az alıyorum. Bendeki beş yüz rengi normalde kışın mesela beş yüz rengi bana koyu geliyor ya da oksitlenme mi yapıyor bilmiyorum ama yazın sanırım aşağı yukarı tam benim rengim diyebilirim. Fırçayla dağıtacağım. İsterseniz siz de süngerde kullanabilirsiniz. Bu arada geçen gün badminton oynadık kocişimle. Kocişim dediğimde beni blokluyor musunuz? Gittik badminton oynamaya geçen gün. İnanılmaz derecede yorulmuşuz ama fark etmedik yani. Çok eğlendiğimiz için ertesi gün her yerim ağrıdı yani. Ondan önce annemle oynamıştık. Onunla biraz daha az oynadık. Ona rağmen yine bir hamlık yaşadım <laughs> ama yaptığın şeyin bir işe yaradığını gösteriyor. <laughs> Bilmiyorum, siz seviyor musunuz? Hoşuma gidiyor, böyle bir dopamin salgılıyorum ertesi gün. Bugün tekrar gideceğiz. Ben çok sevdim bu işi. Yani sevdiklerinizle gidip basketbol olur, bir boş bir saha varsa basketbol olur, başka şeyler olur. Birlikte oynayıp böyle hem egzersiz yapıp hem de keyifli vakit geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Tavsiye de ediyorum. Durmuyor video, niye? Bu arada güneş kreminin verdiği ışıltıyla birlikte çok güzel her ten ürünü yakışıyor. Yani bu güneş kreminin üstüne sürdüğünüz her ten ürünü inanılmaz ışıltılı ve güzel duruyor. Ben çok beğendim. Next. Ne yapıyorum ben makyaj rutinimde?
Maskara, kaş maskarası kullanıyorum. Normalde kullandığım şu, şu bir tık daha pahalı bir ürün bu. N Y X Professional Makeup'ın renksiz The Brow Glue diye geçen renksiz kaş maskarası. Fakat bu birazcık küllü sarı diyebileceğimiz ya da küllü kumral diyebileceğimiz, benim daha çok saç tonuma uyan renkli bir kaş maskarası. Şöyle açıyı değiştirdim, daha iyi ışık vursun yüzüme, daha iyi görün diye. Şimdi makyaj rutinim diyoruz ya, aslında çok fazla şey yapmıyorum. Günlük bir makyaj bu, adı üstünde. O yüzden hemen şöyle göz kapaklarımı ve göz altlarımı sabitliyorum. Onun için de yani şu anda çok fazla uygun fiyatlı denemeyecek, e, mini boyu olduğu için belki biraz daha uygun kaçabileceğini düşündüğüm bir transparan pudra kullanıyorum. Bu da N Y X Professional Makeup'ın yine transparan kompakt pudrası. Ben makyajımı kuru bir süngerle sabitlemeyi seviyorum. Bu da gördüğünüz gibi bitmek üzere zaten. Ne kadar memnun olduğumu oradan anlarsınız. Nasıl matlaştırdığını göstereyim size. Gayet güzel sabitliyor. Gün boyu da kırışma yapmıyor. Allık olarak iki ürün önereceğim. Allık olarak da bir tane krem allık, bir tane toz allık önereceğim. Bu şu anda çok uygun fiyatlı değil. Ama bu çok uygun fiyatlı. Yani siz seçin. İkisi de bence güzel opsiyonlar. Krem allığı göstereyim. Pasteli. Bence çok güzel bir renk. Bu arada numarasını söyleyeyim. kırk iki numara. Çok beğendiğim bir renk yani. Serideki bence en güzel renk bu. Ama diğerlerini de çok beğeniyorum. Genellikle çıkarken bunu kullanıyorum. Yine zaten dibini gördüğüm bir ürün olduğunu göreceksiniz. Hatta video başlığının dibini gördüğüm ürünler falan olarak da yapabilirim bence. Hot Mama'yı göstereyim. Balm'ın. Çok güzel o da aynı şekilde. Bunu hatta e, Nars'ın o meşhur allığına muadil olarak gösteriyorlar. Şöyle ışıltılı bir bitişi var. Bu da çok güzel. Yazda güneşten yazın yanmış bir etki gösteriyor. Ben yine bu katlanma bölgesine doğru çıkarmayı çok seviyorum. Ve gelelim bronzer'a. En sevdiğim bronzer'ı zaten videolarımı izleyenler bilir ama izlemediyseniz ben göstereyim. Yılların emektarı. Şu anda kedim mama yiyor. Bir çıtırtı duyuyorsanız odur. Bu arada onu söyleyeyim. Essence'in Shape Your Face paleti. Bunu çok uzun zamandır kullanıyorum. Artık yeni bir şeye geçmek istiyorum. Hula'yı denedim. Tester'ını denemiştim. Biraz bana turuncu geldi. Belki hani herkesin aldığından ziyade belki daha soğuk alt tonlu olanı deneyebilirim. Çünkü o bana bayağı bir turuncu geldi. Güzel durmadı. Allık gibi durdu kısacası. Yani güzel ama allık gibi durdu. O yüzden belki Hula'ya bir şans veririm. Şimdi her türlü look'u, her türlü görünümü yapayım, rengarenk bir paletim olsun diyorsanız Revolution'ın, neydi bu? Makeup Revolution'ın Ha, Forever Flawless serisinden Birds of Paradise, Kuş Cenneti adlı far paleti. Şöyle gördüğünüz gibi rengarenk. Ben yine günlük bir makyaj yaptığım için şunu bütün göz kapağıma uygulamayı seviyorum. Gerçekten bebek gibi bir cilt makyajınız oluyor. Her yerden ışıldayan. Highlighter olarak da kullanabilirsiniz ama ben başka bir highlighter önereceğim. Kaş altını iki bin on altıdan beri aydınlatmayı bıraktınız biliyorum ama ben hala aydınlatıyorum. Çünkü kaş altını aydınlatmayı nedense ben çok seviyorum. Şimdi şöyle Wet n Wild'ın Mega Glow serisinden yine bir highlighter. Bu pembe alt tonlu olanı. Dünyanın en güzel pembe highlighterlarından biri. Yani bir şey söylemeye gerek yok, zaten görüyorsun.
Mükemmel manzara görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yine bronzer'dan bu arada alıp muhteşem bir katlanma bölgesi kahverengi farı diyebilirim. Yani bir bronzer alıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Çok güzel de dağılıyor. İnanılmaz kaliteli markalara bir sürü para dökmüş görüneyim ama çok da dökmeyeyim diyorsanız söyleyeceğim markalar: Pastel, Essence, N Y X Professional Makeup, Revolution. Kesinlikle Revolution. Yine Revolution'ın siyah eyeliner'ı. Şöyle bir kuyruk yapıyorum sadece kenar kısmına. Bunu tekli bir kahverengi far alarak da yapabilirsiniz. Sonra da böyle hafifçe dağıtıyorum. Geçelim maskaraya. İki tane maskara önereceğim. Bir tanesi Revolution'ın Lift and Define five D Lash diye bir ürünü. Bunu çok bayılmıyorum demiştim geçtiğimiz videolarda ama güzelce böyle özenle sürerseniz gayet güzel bir maskara. Ondan önce aldığım yine favorilerimden biri olan Mizon markasının Collagen Curling Fix Maskara. İçinde kolajen olan Kore markası bir maskaraymış. Bunun da fiyatı o zaman uygundu. Şimdi ne kadar bilmiyorum ama bunu da çok beğeniyorum. Bunu kullanalım çünkü diğer videolarda Revolution'ı çokça kullandım. Geçtiğimiz günlerde Barbie filmine gittik bu arada. Film hakkındaki düşüncelerimi de bir videoda paylaştım. Planlıyorum ki spoiler içeren de bir part olsun. Onları zaten linklerim yayınlandığında görmüş olursunuz. Gossip Girl dizisine başladım bu arada. Random bir şekilde televizyonda karşıma çıkıp zaman zaman izlediğim bir diziydi ama gerçekten ciddi ciddi böyle oturup bölüm bölüm izlememiştim. Yani Skandal bir dizi. <laughs> Sadece bu kadar söyleyebilirim. Skandal üstüne skandal ve hani diyorsunuz ki yani bunu da mı yapacaktın? Tamam artık hani şaşırmıyorum. Herkes her şeyi yapabilir noktasına da geliyorsunuz bir süre sonra. Böyle bir oyun alanı gibi herkes bir şeyler yapıyor. Herkes bir saçmalıklar yapıyor. Öyle bir dizi ama keyifli de, yani merak da ettiriyor kendine. Geçen gün şu dörtlüyü aldım. Bunlar böyle dörtlü mini olarak satılıyor. Golden Rose'un likit mat rujları. Şunu çok beğeniyorum. Bunun numarasını çıkartmışım ama bu ikinci mixti galiba dörtlü satılanlardan. Hatta satıcıya şey falan dedim. Mix bir var mı? Onu görmedim falan. Sat, yani bitmiş olabilir dedi. Ben de dedim ki çünkü çok güzeller. Şimdi bunu deneyebiliriz. Çünkü favori rengim aralarından bu. Ya da kırmızı olanı hafifçe sürebiliriz. Evet, bir şu ikisine bir bakalım. Bu on sekiz numaraymış kırmızı olan. Ben de stick şeklinde olanların on sekizi vardı. Hemen şöyle size bir göstereyim. Bu arada çok hafif sürüyorum ben. Çünkü o kadar çok pigmentli ki harika bir ton. Yani bu stick olan biraz daha pembe, pembemsi bir kırmızıydı. Bu wow. Hem yapısı, hem kalıcılığı, hem dudağı kurutmayışı. The perfect lipstick ever. Abartmayayım da çok güzel. Yani fiyatına göre aşırı iyi. Ve şu minicik şeyi yıllarca kullanabilirsiniz. Garanti veriyorum. Ya da bir sene en az. Her gün kullanacaksanız kullanabilirsiniz. Yine şunu hafifçe böyle ortasına geçeyim. Hı hı. Çok belli etmedi kendini tabii öbürünün yanında ama bayılıyorum bunlara. Hatta şöyle ben elimde kalanı ekleme yapacağım. Çünkü asla fazla allık diye bir şey yoktur. Aydınlatıcı için de geçerli. Sadece fondöteni ben fazla buluyorum. Hafif kullanmayı seviyorum. Onun dışında diğer ürünler bakar mısınız? Kaçıncı yıllara gittik? yetmişlere falan gittik şu anda yani. Retro ile beraber. Neydi? Venüs retrosu mu vardı? Astrolojiyle ilgilenen arkadaşlara selam buradan. <laughs> Şunları da çıkaralım hatta. Bilmiyorum siz nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Yeni saçlarla da uydu gibi geldi bana. Şu yakından görünümü. Bir sonraki videolarda görüşürüz.